Selam herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Hakan. Tanımayanlar için yaklaşık altı yıldır dropshipping yapıyorum ve dropshipping'e Facebook reklamlarıyla başladım. Şu an itibariyle geçmişten farklı olarak Facebook reklamlarından çok yüzde seksen S E O yaparak, yani organik trafik çekerek dropshipping mağazalarında satış yapıyorum. Zaman zaman Facebook reklamlarını da kullanıyorum. Kanalımda tecrübelerimi paylaşarak size destek olup doğru bir şekilde yönlendirmek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu dropshipping tedarikçi platformları ve sourcing ajanları. Genel olarak dropshipping yapan arkadaşların yüzde yetmişi sekseni AliExpress üzerinden ürünlerini tedarik ediyorlar. Bunun avantaj ve dezavantajları var. Özellikle de Facebook reklamlarıyla satış yapan arkadaşlar ciddi satışlar yapmaya başladıkları dönemlerde winner buldunuz, artık seri satışlar yapmaya başladınız. E, AliExpress'te sınırlanabilirsiniz. AliExpress'te zorlanmaya başlayabilirsiniz. Böyle zamanlarda ajanlarla çalışmak daha avantajlı olabilir. Özellikle C J Dropshipping tarzındaki platformlarla çalışmak. Birçok arkadaşım bilmediği başka platformlar da var. Bu videoda o platformları beraber göreceğiz. Öncelikle ajanlarla çalışmanın avantajlarından bahsedeceğim. Mesela AliExpress üzerinde sürekli satın aldığınız bir ürün var. Bir winner buldunuz. Seri satışlara geçtiniz. Günde yirmi otuz tane e, satmaya başladınız bu ürünü. Bu durumlarda ajanlarla çalışmak daha enteresan olabilir. O ürün üzerine farklı değişiklikler yapabilirsiniz. O ürünü özelleştirebilirsiniz. Kendi paketinizle yollayabilirsiniz. Bir packaging yaptırabilirsiniz. Bunlardan en önemlisi ürünün fiyatı üzerinde bir pazarlık yapabilirsiniz. Mesela AliExpress üzerinde o ürünü on euroya satın alıyorsanız o ürünü yedi ya da sekiz euroya satın alabilirsiniz. Böyle bir teklifte bulunabilirsiniz. Eğer o ürün çalışmak istediğiniz ajanın platformunda mevcut değilse, e, gerekli bilgileri verdiğiniz zaman onlar sourcing yapıyorlar. Ürünü arayıp size buluyorlar. Genelde buluyorlar. Bulamadıkları dönemlerde oluyor. Ama eğer AliExpress'te o ürün varsa muhtemelen bulurlar. Bilinen en popüler sourcing ajanları arasında, e, C J Dropshipping platform var. Onun nasıl kullanıldığını bugün göreceğiz. Tanıtımını yapacağım. C J Dropshipping yanında ona paralel olarak başka platformlar da var. Onları da bugün tanıtacağım, size göstereceğim. Ve videonun sonunda AliExpress'e alternatif olabilecek bir tedarikçi platformundan bahsedeceğim. Bu platform Avrupa'da bulunuyor ve Avrupa'nın her tarafına kargoyu ortalama bir hafta içerisinde yollayabiliyorlar. Ciddi bir platform, onun tanıtımını yapacağım. Videonun sonuna kadar kalmanızı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda siz hangi platformlarla çalışmayı tercih ediyorsunuz? Ajanları mı tercih ediyorsunuz yoksa AliExpress'i mi tercih ediyorsunuz? Bununla ilgili yorumları videonun yanında yazarsanız, fikirlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Şimdi videoya geçelim.
İlk yapmamız gereken Shopify mağazamızın ana panelinden sol taraftaki listede uygulamalara geliyoruz ve C J Dropshipping yazıyoruz. Sonrasında uygulamanın üzerine tıklıyoruz ve açılan sayfada uygulamayı ekle düğmesi var. Buraya bastıktan sonra uygulamayı mağazamıza ekliyoruz. Bu sayfaya geldikten sonra şurada bayrak var. Bayraktan istediğiniz ülkenin dilini seçin. Mesela Türkçe seçiyoruz ve şurada buradan kaydolun düğmesi var. Buraya tıklayarak kendinize bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Sonraki sayfada e-posta adresini girin, şifrenizi oluşturun, şifreyi onaylayın, şuradaki boşluğu doldurun. Kullanıcı sözleşmesi ve gizlilik politikasını kabul etmiş oluyorsunuz. Sonraki butonuna basıp devam ediyorsunuz. Sonraki sayfada kullanıcı adı giriyorsunuz. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Bir nickname olarak düşünün. İsminizi ve soy isminizi girin. Sonra Ülke kodunu seçerek telefon numarasını girin ve onaylayın. Aklıma gelmişken direkt Google hesabınızla, Google Gmail hesabınızla da bir hesap oluşturabilirsiniz. Direkt giriş yapabilirsiniz. Yeni açılan sayfada başarılı kayıt yaptığınıza dair ufak bir onay geliyor. Hemen sağ tarafında bir ufak anket var. Burayı doldurabilirsiniz. Platformunuzu seçin. Genel olarak Shopify üzerinde satış yapıyor beni takip eden arkadaşlar. Gerekli yerleri doldurun. Günde kaç satış yapıyorsunuz tarzında. Koleksiyon olarak ne sattığınız kısmını da doldurun. Şu şekilde. Sonra da göndermeye basın. C J Dropshipping'in ana sayfası burası. Biraz AliExpress'i andırıyor. Benim gibi yeni bir hesap açtıysanız öncelikle mail adresini doğrulamanız gerekiyor. Sol tarafta dili seçebilirsiniz. Buradan para birimini seçebilirsiniz. Ürünler burada sıralanıyor. Kategori olarak buradan seçebilirsiniz. Mesela şu alt tarafta trend ürünleri görüyorsunuz. Yeni ürünleri de burada görüyorsunuz. Videolu ürünleri de burada görüyorsunuz. Videolarını alıp kullanabilirsiniz. Resimlerini alıp kullanabilirsiniz. Logolar varsa onları silmeniz gerekiyor. Problem yaşamamak için. Mesela biz eğer şu ürünü mağazamıza aktarmak istiyorsak nasıl yapıyoruz? Aynı AliExpress'e benziyor aslında, bir farklılık yok. Örnek bir göstereyim ben size nasıl yapmanızı gerektiğini. Tıklıyorsunuz. Ürün sayfası açılıyor. Ürün sayfasına geldiğimizde burada ürün fiyatını görüyoruz. Altında nakliye ücretini, yanında servis ücretini, onun yanında toplam ödememiz gereken fiyat. Ürün fiyatı nakliye artı servis ve toplam vereceğimiz fiyat bu. Altında tahmini işlem süresi var. Siparişlerin yüzde sekseni ortalama bir ila üç gün içerisinde hazırlanıyor ve kargoya veriliyor. Bunun üzerine bir de kargo süresini ekliyorsunuz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Her ne kadar C J Dropshipping siparişleri AliExpress'ten daha hızlı yolladığını ya da ulaştırdığını söylese de buna inanmayın. AliExpress'te olduğu gibi e, kargo süresi ortalama iki hafta ile üç hafta arasında değişiyor. Şayet ürünler Avrupa'da ya da Amerika'da depolanmamışsa sonuçta Çin'den geliyor ve ortalama iki haftada geliyor. Bunu bu şekilde not almanızı istiyorum. Listelemek istersek şuraya tıklıyoruz. Sağ tarafta ürünü satan satıcının genel bilgileri var. Değerlendirmeleri var burada. İletişim kurmak istiyorsanız şuraya tıklıyorsunuz. Altında hangi depodan geldiğini gösteriyor. Eğer başka bir depo varsa Amerika ya da Avrupa gibi burada onu görüp seçebilirsiniz. Altına geldiğimizde hangi ülkeye yollamak istiyorsak buradan seçiyorsunuz. Ben Fransa'ya yollamak istiyorum. Fransa'yı buradan seçiyorum. Altında da nakliye yöntemleri var. Bu ürün için nakliye süresini sekiz ila on sekiz günü olarak görüyoruz ve ödememiz gereken miktar da bu. Ve şimdi buradaki liste tuşuna tıklayabiliriz. Yeni bir pencere açılıyor. Bu pencere içerisinde genel bilgileri tekrardan görüyoruz. Ürün Çin'den geliyor, Fransa'ya gidiyor. Nakliye yöntemi olarak C J paketi seçtik. Tahmini varış süresi ortalama iki hafta. Ödememiz gereken nakliye maliyeti bu. Altında ürün tipi var. Buraya tip neyse onu yazabilirsiniz. Altında koleksiyonlar var. Koleksiyonlarınızı burada görüyorsunuz. Onu direkt olarak ekleyebilirsiniz. Yani ürünü direkt olarak o koleksiyona ekleyebilirsiniz. Ama bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Bunları manuel bir şekilde mağaza içerisinde de Shopify mağazası içerisinde de yapabilirsiniz. Burada ödemeniz gereken fiyat var. Burada da Kaça satmak istiyorsanız mağazanızda onu yazıyorsunuz. Mesela ben bu ürünü satmak istiyorsam ortalama altmış ile yetmiş euro arasında satarım. yetmiş yazıyorum şu şekilde. Ve şuradaki şimdi listeleme e, tuşuna tıklayarak listeliyorsunuz. Kısa bir süre içerisinde ürün mağazaya başarılı bir şekilde aktarılıyor. Burada mağazada görüntüle butonu var. Buna tıklayın ve direkt mağazada ürünü görebiliriz ve burada gerekli modifikasyonları, e, değişiklikleri yapabiliriz. Resimleri çıkarmak istiyorsanız çıkartabilirsiniz ya da başlığı değiştirmek istiyorsanız bütün çalışmaları burada yapabilirsiniz. Bu gösterdiğim en basit yöntemde C J Dropshipping platformu içerisinde bir ürün aradığınızda bu şekilde yapıyorsunuz. AliExpress'te arar gibi. Bunun haricinde AliExpress üzerindeki bir ürünü onlar aratmak isterseniz, yani sourcing yapmak isterseniz bir ürün arıyorsunuz. C J platformu içerisinde bulamıyorsunuz bu ürünü. AliExpress'te bu ürün var ve bu ürünü aramalarını istiyorsunuz. Diyorsunuz ki bana bu ürünü ara ve benim teklif ettiğim fiyattan ara. Böyle bir talepte bulunabilirsiniz. Bunu yapmak için sol taraftaki listede hemen gösterge panelinin altında kaynak bulmaya tıklıyorsunuz. Açılan yeni sayfada sağ tarafta şurada kaynak talebi sonrası var. Buraya tıklıyorsunuz. Ve burada bireysel ürün seksiyonuna tekrardan tıklayalım. Bulmak istediğiniz ürünle ilgili bilgileri buraya giriyorsunuz. Mesela AliExpress'e gidelim. Elimizin altında böyle bir ürün var. Öncelikle bunun başlığını alalım şu şekilde. Geri geliyorum. Şu boşluğa başlık doldur kısmına dolduruyorum. Sonra buranın adresini alıyorum. Alan ismi adresini alıyorum. Şuraya yerleştiriyorum. Onunla ilgili fotoğraf varsa fotoğrafı buraya koyabilirsiniz. Ve buradan size hedeflediğiniz fiyat ne diyor. Mesela ürünün fiyatı ne kadar? Burada on yedi kırk dokuz gözüküyor. Siz bu ürünü on dört olarak yazıyorsunuz. Yani benim bulmak istediğim fiyat bu. Bu şekilde örnek gösteriyorum. Fiyatı kendiniz belirleyeceksiniz. Tabii ki size teklif edebilecekleri fiyat mantıklı bir fiyat olacak. Gelip de on yedi on sekiz euroluk bir ürünü beş liraya talep edersiniz. Onunla ilgili pozitif bir netice alamayacaksınız. Altta da tanıtım yazabilirsiniz. Mesela ürünün direkt tanıtımıyla ilgili bilgilerini alalım. Varsa eğer şöyle bilgilerini alsak yeterli olur. Onlar zaten adresine gidip bakacaklar ürünü. Bunu yaptıktan sonra altta kaynak talebi düğmesine basıyorsunuz ve talebi yolluyorsunuz. Onlar da kısa bir süre içerisinde size dönüş yapıyorlar. Ürünü bulup bulmadığını söylüyorlar. Genelde buluyorlar. Çünkü onlar da Çin'de ürünlerin nerede, kimler tarafından yapıldığını biliyorlar. Ee, ve sizin teklif ettiğiniz fiyatta bulurlarsa kabul ediyorlar ya da onlar hangi fiyattan size o ürünü bulabilirler onu söylüyorlar. Kaynak talebi tuşuna tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Talebinizi yaptıktan sonra kaynak bulma sayfasında taleplerinizin listesini görebilirsiniz. Aynı zamanda sağ tarafta sohbet butonuna tıklayarak, e, özel taleplerinizi ajanlarla paylaşabilirsiniz. Bunun haricinde D J Dropshipping'de sevdiğim özelliklerinden bir tanesi olan sol tarafta özelleştirmeler var. Mesela özel bir ambalaj yaptırabilirsiniz, özel bir packaging yaptırabilirsiniz. Sürekli aldığınız bir ürün olabilir, bir winner bulmuşsunuzdur. Onu özel bir pakette yollamak istiyorsanız özel bir kutuda bunu yapabiliyorlar. Tabii bunun bir maliyeti var, gayet normal. Mesela şöyle bir kutu içerisinde ürünlerinizin müşteriye yollanmasını istiyorsanız bunu satın alabilirsiniz. Bunun maliyeti bir seksen. Bunun gibi farklı ürünler var. Bu ürünleri seçebilirsiniz. Böyle güzel bir özelliği var. Kendini ayıran bir özelliği var AliExpress'te kıyasladığımızda. Bunun haricinde hemen altında gene özelleştirme bölümü var. Burada da ürünleri özelleştirebilirsiniz. Bir ürün satıyorsunuz sürekli olarak. O ürünün size ait olduğunu belirtmek için ona bir özelleştirme ekleyebilirsiniz. Böyle bir talebi de buradan yapabilirsiniz. İstek yollayabilirsiniz. Tıklıyorsunuz. Sonra ihtiyacınız doğrultusunda bilgileri dolduruyorsunuz. Mesela bir yüzük satıyorsunuz. Yüzünün, e, taşının farklı bir, e, renkte olmasını istiyorsanız ya da özel bir marka yaratmak istiyorsanız bununla ilgili bilgileri bu sayfadan, e, yollayabilirsiniz. Ona göre size bir, e, tarifi, e, verebilirler. Olup olmayacağını söyleyebilirler. Bu tarz güzel özellikleri var D J Dropshipping'in.
AliExpress'e alternatif olarak kullanabileceğimiz ikinci platformun ismi Zendrop. Zendrop aynı zamanda D J Dropshipping'de olduğu gibi özel ajan bulabileceğiniz, sourcing yapabileceğiniz bir platform. Google arama motoruna Zendrop yazdıktan sonra zaten ilk sırada çıkıyor. Tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa karşılıyor bizi. Ee, aynı zamanda Shopify'da Zendrop'la alakalı bir uygulama mevcut. Shopify'ın arama motoruna, uygulamaların bulunduğu bölümdeki arama motoruna Zendrop yazdığınızda ilk sırada çıkıyor. Bunu Shopify'a yüklemeniz gerekiyor. Şimdi de Zendrop'un avantajlarına bir göz atalım. Hızlı kargodan bahsediliyor. Sizin aklınızda iki haftalık kargo süresi olsun. Otomatizasyondan bahsediliyor. D J Dropshipping'de olduğu gibi. Bunun haricinde Amerika'daki ürünleri de listeleyebilirsiniz. Branding çalışması yapabilirsiniz. Packaging, e, kutusu hazırlayabilirsiniz. E, gene D J Dropshipping'de olduğu gibi D J Dropshipping'den farklı olarak analitik bölümü var. Verilerinizi analiz edebilirsiniz. Bunun haricinde herhangi bir ürünü custom yapabilirsiniz, özelleştirebilirsiniz. Bir hesap açmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için şuradaki hesap aç düğmesine tıklıyorsunuz. Açılan sayfada gerekli bilgileri diğer platformda olduğu gibi dolduruyorsunuz. Sonra şurada koşulları ve şartları kabul ettikten sonra yeşil düğmeye basarak sign up yapıyorsunuz. Sonraki açılan sayfada Zendrop ile Shopify mağazanız arasında bir bağlantı kurulması gerekiyor. Bunu yapabilmek için şuradaki boşluğa mağazanızın adresini yerleştirin ve Connect düğmesine tıklayın. Shopify mağazasında açılan sayfada uygulamayı yönet düğmesine tıklayın ve devam edin.
Ve bu şekilde Zendrop ana paneline gelmiş oluyoruz. Aramak istediğiniz ürünü buraya giriyorsunuz. Hemen sağ tarafta bir liste var. Ürünlerin nereden gelmesini istiyorsanız, hangi ülkeye ait ürünleri görmek istiyorsanız burayı seçiyorsunuz. Şu anda hem Amerika hem de Çin ürünlerini görüyoruz. Sadece Çin ürünlerini görmek istiyorsanız şuraya tıklamanız yeterli. Dil seçeneği olarak diğerinde olduğu gibi geniş bir yelpazesi yok. Sadece İngilizce ve Portekizce seçenekleri var. Eğer bir problem yaşarsanız iletişime buradan geçebilirsiniz. Ürünlere şöyle bir göz atalım. Fiyatlarına bakalım. Ürünün fiyatı dört yetmiş. Tahmin ediyorum AliExpress'te de ortalama bu fiyatlarda bu ürünü satın alabilirsiniz. Yan tarafta hangi ülkeye kargo yapmak istiyorsanız o ülkenin bayrağını seçebileceğiniz yer var. Mesela Fransa'ya kargo yapmak istiyorsanız altı yirmi yedilik bir kargo maliyeti var. Toplamda on doksan sekiz. Üçüncü göstermek istediğim sourcing ajanı olarak çalışabileceğiniz platformun ismi Spocket. Diğerlerinde olduğu gibi hesap açmamız gerekiyor. Mail adresinizi şuraya girin, sonra şuradaki start düğmesine basın. Açılan yeni sayfada diğer platformlarda olduğu gibi Shopify mağazanızla bağlantı kurmanız gerekiyor. Bunu yapabilmek için şuraya adresi girin ve connect yapın. Yeni açılan sayfada uygulamayı yükle diyoruz ve devam ediyoruz. Ana sayfaya geldiğimizde sol tarafta listelemeyi görüyoruz. Diğer platformlarda olduğu gibi en alt tarafta ayarlar var. Herhangi bir ürün aradığımızda ortada bir arama motoru var. Anahtar kelimeyi buraya giriyoruz. Burada bir filtre var. Filtre yapmak istediğimizde koleksiyonlara baktığımızda farklı koleksiyonları burada da görebiliyoruz. Kadın elbiseleri var, aksesuarlar var, bebek e, ürünleri var, oyuncaklar var, ayakkabılar var. Bunun haricinde ev ve bahçe ürünleri var, hayvan ürünleri var. Geniş bir yelpaze var, ürün yelpazesi. Şurada e, hangi ülkeden gelmesini istiyorsak ürünü onu seçebiliyoruz. Avrupa'dan istiyorsak Avrupa seçiyoruz. Amerika istiyorsak buradan Amerika'yı seçebiliriz. Eğer anywhere yaparsak bütün ürünleri görmemiz mümkün. Şöyle ürünlere bir göz atalım bakalım enteresan ürünler var mı? Şöyle baktığımızda farklı bayrakların olduğunu görüyoruz. Mesela bu ürün Fransa'dan geliyor, bu ürün Amerika'dan geliyor, bu ürün İngiltere'den geliyor. Bunun haricinde başka ülkelerin olduğunu da tahmin edebiliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'den gelen ürünler de var. Mesela İspanya'dan geliyor, Almanya'dan geliyor. Şu ürüne bir göz atalım. Amerika'dan gelen bir ürün. Diğer platformlardan farklı olarak ilk bakışta dikkatimi çeken ürün içerik sayfalarında daha kaliteli ve özenli bir çalışma yapılmış. Resimler daha kaliteli gözüküyor. İçerik açıklamaları daha kaliteli. Özellikle de Facebook reklamlarıyla satış yapan arkadaşlar için enteresan olabilir. Direkt bu içerikleri kullanabilirler ürün sayfalarında.
Bu ürün Amerika'dan geldiği için kısa bir süre içerisinde Amerika'da satanlar için enteresan olabilir. Kısa bir süre içerisinde kargoyu yolluyorlar. bir ve üç gün diyor. Hazırlanma süresi var. Amerika'da satanlar için toplamda ortalama bir haftada kargonun müşteriye ulaşması mümkün. Dünyanın diğer ülkelerinde on beş günle otuz gün arasında bir süre verilmiş. AliExpress'ten farklı değil süre bakımından. Ve burada da kargo maliyetleri var. Son olarak da BigBuy'dan bahsetmek istiyorum. AliExpress'e alternatif arayanlar için bir dropshipping tedarikçisi olarak BigBuy doğru seçim olacaktır. İspanya'da bulunuyorlar. Büyük bir depo ve bu depo içerisinde iki yüz bin üzerinde referans var. Bu referanslar arasında, bu ürünler arasında markalar da var ve bütün bu ürünleri satabilirsiniz. Kendi mağazanızda, Shopify mağazasında satabilirsiniz. BigBuy içerisinde birçok yapabileceğimiz iş modeli var. Ben daha önce BigBuy ile alakalı bir video hazırlamıştım. Ekstra bir video hazırlamamı isterseniz bu videonun altında bunu belirtin. Değerlendirmek isterim. Detaylı bir şekilde video hazırlayabilirim. Sadece BigBuy'ın anlatıldı. Şöyle bir bakalım neler yapabiliriz. Öncelikle BigBuy'daki bütün ürünleri Shopify içerisindeki bir mağazanıza aktarabilirsiniz ve bunun senkronizasyonu, bağlantısı otomatik bir şekilde yapıyor. Sadece bir düğmeye tıklamanız yeterli. O düğmeye tıkladıktan sonra adamların iki yüz bin üzerindeki ürünlerini Shopify mağazasına aktarabiliyorsunuz. Herhangi bir sipariş geldiğinde bütün her şey otomatik yapılıyor. Müşteri sizin mağazanızdan siparişi verdi ve otomatik bir şekilde bu sipariş BigBuy platformuna, hesabınıza gidiyor ve onlar siz henüz komut vermeden hazırlamaya başlıyorlar. Hazırlayıp direkt olarak müşterinize yolluyorlar. Hiçbir şey yapmıyorsunuz aslında. Bunun haricinde bütün bu ürünleri şu gördüğünüz platformlar içerisine yollayabilirsiniz. Senkronize yapabilirsiniz. Amazon, AliExpress, eBay, Fnac, e, Shopify'da olduğu gibi gene senkronizasyon otomatik bir şekilde yapılıyor. Sistemi şurada basit bir şekilde anlatmışlar. Bu sizin mağazanız oluyor ya da Amazon Marketplace ya da Carrefour Marketplace üzerinde ürünleri e, listelediniz. Müşteri geliyor, mağazanızdan ürünü satın alıyor ya da marketplace'lerden, hesabınızın bulunduğu marketplace'lerden ürünü satın alıyor ve otomatik bir şekilde BigBuy'a bu sipariş gidiyor. Onlar da siparişi hazırlıyorlar. FedEx, D H L, U P S tarzındaki ciddi kargolarla müşterinize yolluyorlar. Bu kadar basit. Ödemeyi otomatik bir şekilde hesabınızdan çekiyor. Ee, aynı zamanda kargo süresi diğerleriyle kıyasladığımızda, AliExpress ve diğer platformlarla kıyasladığımızda çok daha çabuk. Özellikle Avrupa ve İngiltere'de bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde ürünü müşteriye ulaştırmanız mümkün. Bir de şimdi ürün kataloğuna şöyle genel bir bakış atalım. Öncelikle dili İngilizceye çevireyim, daha kolay anlaşılsın. Diğer platformlarla kıyasladığımızda daha önce de söylediğim gibi marka ürünlerde satabilirsiniz. Çünkü partneri oluyorsunuz BigBuy'ın ve o izni size veriyorlar. Şurada neye bakabiliriz? Mesela elektronik ürünlere bakalım.
Sol taraftaki listeden istediğimiz kategoriyi seçebiliriz. Mesela televizyonların bulunduğu kategoriyi seçelim. Aynı zamanda telefonlar da satılıyor. iPhone, Samsung marka telefonlar da satılabiliyor. Bu koleksiyona baktığımızda e, toplamda iki bin sekiz tane ürün olduğunu görebiliyoruz. Sadece bu koleksiyon içerisinde ve marka televizyonlar satabilirsiniz. Samsung, Sony ve diğerlerini koleksiyon içerisinde satabilirsiniz. Fiyatlara baktığımızda fiyatlar tabii ki piyasa fiyatlarından daha ucuz. Çünkü partnerlik yapıyorsunuz. Bunlar toptancı ve size özel fiyat veriyor. Şimdi bir de kontrol paneline göz atalım. Daha önceden bir Shopify mağazam vardı ve BigBuy ile senkronize yapmıştım. Satışlar yaptığım dönemler oldu. Onlara bir göz atabiliriz. Neler yapmışız? Şu an hesabımda kalan bakiye fiyatı dört. Mağazamı kapattığım için şu anda kullanmıyorum. Mesela şuraya geldiğimizde, Moneybox'a geldiğimizde üç yüz euroluk bir bakiye aktarmışım. E, ve e, her satış yaptığımda bunun otomatik bir şekilde azaldığını ve sonuçta bugüne baktığımızda dört euro kaldığını görüyoruz. Şimdi bir de geçmişte yaptığımız satışlara göz atalım. Şuraya geliyoruz Orders kısmına. Şuradan hepsini seçelim. Sol tarafta tarih var, sipariş numarası var, kime gittiği, hangi ödeme metoduyla ödendiği, hangi nakliye kargosuyla yollandığı gibi bütün bilgiler mevcut. Ne kadar ödemişsiniz ve burada da kargonun statüsü var. Teslim edildi mi ya da iptal mi edildi ya da şu anda teslim ediliyor. Bunun gibi bütün bilgiler mevcut. Takip numarası da hazır olduğunda otomatik bir şekilde bu panel içerisinde gözüküyor ve sizin mağazanıza, Shopify mağazanıza ya da Amazon ya da eBay'deki mağazalarınıza otomatik bir şekilde yerleşiyor. O tracking numaranın oluşması ortalama bir iki gün alıyor. BigBuy Dropshipping yapmak isteyenler için çok enteresan bir platform ve birçok avantajı var. Shopify üzerinde ya da marketplace'lerde Amazon olur, eBay olur ya da diğerleri olur. Fakat ücretsiz değil, ücretli. Fiyatlamasına geldiğimizde eğer marketplace'lerde satış yapmak istiyorsanız Amazon'da ya da eBay'de şu şekilde aylık ödeme yaparsanız ayda yüz euroya geliyor ortalama. Bir de kayıt ücreti var, o da ortalama yüz euroya geliyor. Eğer yıllık ödeme yaparsanız aylık ödemeniz ortalama yetmiş dört euroya geliyor. yüzde yirmi beşlik bir indirim oluyor. Eğer Shopify üzerinde satış yapmak isterseniz aylık altmış dokuz euro. Gene kayıt ücreti var doksan euro. Eğer yıllık ödeme yaparsanız aylık ödemeniz ortalama elli euroya denk geliyor. Bunun haricinde ücretsiz formülde mevcut. Bu formülde kullanabilirsiniz. Kayıt ücreti kırk beş euro. Bu formül içerisinde toptan, e, satın alabilirsiniz ve toptan satın aldığınızda size toptancı fiyatı veriyorlar. İndirimli bir şekilde ürünleri satın alabilirsiniz.
Benim daha önceden yaptığım partnerlik sayesinde yüzde yirmilik bir indirim hakkım var ve bu indirim hakkımı sizinle paylaşabilirim. Yani siz de eğer yazılacaksınız yüzde yirmilik indirimden faydalanabilirsiniz. Bununla ilgili linki aşağıda paylaşıyorum. Eğer BigBuy ile ilgili daha geniş ve kapsamlı bir video hazırlamamı istiyorsanız bunu videonun altındaki yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum.
Söylemek istediklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like yaparsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.